Sayın seyirciler, ağız kokusunun başta gelen sebebi diş bakımına özen göstermemek. Geçmeyen ağız kokusuysa hastalık habercisi olabilir. Peki hangi hastalıklar için alarm anlamı taşıyor? Detaylar haberimizde.
Kişinin yaşam kalitesini düşürüyor, çevresindekileri rahatsız ediyor. Ağız kokusu hayatı olumsuz etkiliyor.
Efendim, ağız kokunuz var mı?
Var. Yakın arkadaşlarımız da var. Hatta yanına oturduğun zaman bize de yansıyor.
Toplu taşımada hele çok oluyor.
Bizim yok ama çevremiz çok var.
Evde eşimle bile bu konuda tartışıyorum.
Ağız kokusunun en önemli sebebi düzensiz ağız bakımı. Diş ve diş eti bakımına dikkat edilmediğinde istenmeyen kokular ortaya çıkıyor.
Ağız hijyenine dikkat edilmediği durumlarda bakterilerin uçucu sülfür bileşikleri üretmesini, çokça üretmesi sonucu ortaya çıkıyor.
Ağız temizliği bence çok önemli. Bazı insanlar düzenli olarak yapmıyor.
Günde bir sefer, bazen iki günde bir sefer. Yani yalana gerek yok. Olan o.
Her gün akşam devamlı fırçalarım ve Allah'a şükür ben bugüne kadar olmadı çünkü dikkat ediyorum.
Ağız hijyenine dikkat edilmesine rağmen koku devam ediyorsa sebebini araştırmak gerekiyor. Geçmeyen ağız kokusu hastalık habercisi olabilir.
Diş ve diş eti sağlığı. Bunlara dikkat edildikten sonra ağız kokusu devam ediyorsa sindirim sistemi ve solunum sistemi hastalıklarına dikkat etmek gerekiyor. Bağırsak florası bozulan kişilerde ağız kokusu daha fazla ortaya çıkabiliyor. Reflü, mide mikrobu yapabiliyor. Bunun dışında solunum sistemi hastalıklarından bronşit, tonsilit, sinüzit gibi kronik karaciğer hastalıklarında ve böbrek hastalıklarında da kötü bir ağız kokusu olabiliyor.
Ya sindirim sistemi zaten ağızdan başladığı için midede, bağırsaklarda bir problem oluştuğu zaman ağza da tekrar yansıması normal yani.
Mide rahatsızlıklarında çok kötü kokular gelebildiğini biliyorum. Hani ağızdan tabii çıkıyor.
Karaciğerden, böbrekten çıkıyor olabiliyor. Benim de kısa zamanda bir böbrek hastalığı geçirdim. Yani ondan dolayı bile oldu bende ağız kokusu.
Sinüzitim var, ona bağlıyorum.
Peki ağız kokusu nasıl önlenebilir? Uzmanların en önemli tavsiyesi bilinçli beslenme.
Beslenmemize dikkat edeceğiz. Vejeteryan beslenme ağız kokusunu azaltır. Nane, maydanoz, karanfil gibi yiyecekler azaltır. Probiyotik tüketmek her zaman iyidir. Ağız bakterilerini, yararlı bakterileri, patojen bakterileri aleyhine bir durum oluşturur.
Sebze yemeklerini de ağırlıklı çok severim. Yeşil salata çok yerim.
Benim annem de çok dikkat ediyor. Karanfil mutlaka kullanır.
Geçmeyen ağız kokusu için de hayati bir tavsiye var. Mutlaka bir doktora başvurulması gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.